Diyorum o zaman yazsın. Sağlam edit yapıyorum. Çok iyi editçiyimdir diyenler. 5, 4, 3, 2, 1. Yaz kardeşim, durduruyorum. Durdurdum. Ben yapıyorum dizi editi. Oyun Fosilleri 2. İsim çok şüpheli. Hadi bakalım dizi editi adamın. Allah adam Tyler Durden bekliyordum. Kurtlar Vadisi geldi amına koyayım. <laughs> Allah. <laughs> Gel izleyek hadi.
Daha büyümen lazım. Çocuklara sır verilmez.
Madem çocuğum, beni de öldürsene. Memati.
Ya ama
Devleti tanımıyorsun. Devletin içindeki dengeleri bilmiyorsun.
Kusura bakma, yanlış anlama da sen daha koleje giderken ben devletle polisle tanıştım.
Abi çok iyi.
Bu topraklar ancak demir yumrukla yönetilir. Benim yumruğumdan daha güçlüsünü göremiyorum.
Abi ne yaptın?
Ben bir şey yapmadım. Kaşındı kaşıdım.
Yaşar Ağa, çok yaşamak istiyorsan baba mesleğine dön.
Oo.
Katırcılık yap. Sana burada ekmek yok.
Amına koyayım. Çok epik bunlar ya. Bunlar.
Ben seni aslında öldürmem.
Sen Polat'ı öldürmek kolay mı zannediyorsun?
Çok iyisin kardeşim ya. Bu konseptten devam. Dın.